Savaşın dumanı hala gökyüzünü kaplarken Tarkan, Aldaron ve Alp yaralarını sarıp birbirlerine yaslanmış bir şekilde toparlanmaya çalışıyordu. Geçen çatışma hem karanlığın hem de dostluğun sınırlarını göstermişti. Aldaron hala hafif titriyordu. İçindeki gölge tam olarak yok olmamıştı. Ama Tarkan'ın güven veren bakışı ve Alp'in desteğiyle ayakta kalmayı başardı. Üçlü, enkazın arasından yavaşça ilerlerken uzaklarda yeni gölgelerin hareket ettiğini fark ettiler.
Ne olursa olsun, sen yanımızdasın. Beraber güçlüyüz.
Aldaron gözlerini Tarkan'a dikti. Hala şüpheyle karışık bir hafif gülümseme belirdi.
Hazır olun, bu daha başlangıç. Birlikte daha güçlü olacağız.
Dumanın arasından sızan ilk ışık, üçlünün gölgeleri geride bırakmaya başlamasını sağladı. Artık sadece yaralarını sarmıyorlardı. Birlikte hareket etmeyi, güveni ve bağlılığı yeniden öğreniyorlardı. Fakat ufukta bekleyen daha büyük tehlikeler onların dayanıklılığını çok daha sert sınayacaktı.